Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise Vietnam serverında gerçekten ama gerçekten çok güzel etkinlikler var. Ve bu etkinlikler de yakın bir zamanda yine bizim server'a da gelecek. Ama onun haricinde arkadaşlar bugün kanalımız tamı tamına beş yüz takipçiye ulaştı. Ve ben de beş yüz takipçiye özel beş kişiye yüz on elmas hediye edeceğim. Ve bunun çekiliş videosu da yakın bir zamanda sizlerle beraber olacak diyelim. Onun haricinde ise arkadaşlar arkamdaki silah tablosunu katana olarak seçmişsiniz. Şimdi ise istersen şu arkamdaki silah tablosunu katanayla değiştirelim. Yorum yapan arkadaşların yorumlarını da buraya bırakıyorum. Yakın mesafe. Evet arkadaşlar, bu arada siz de istediğiniz silahlar varsa yorumlar kısmına yazın ki bir sonraki videoda hem istediğiniz silah tablosu hem de burada isimleriniz gözüksün. Evet, arkadaşımız katanayı seçmişti. Hemen bir de kanlayı koyalım. Gerçekten kanlayı da güzel bir silahtır. Onun haricinde bir de kasırga günü var. Sanırım böyle gayet güzel oldu. Yine dediğim gibi sizin de istediğiniz silahlar varsa yorumlar kısmına yazın ki bir sonraki videoda sizlere de yer vereyim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar yine ilerleyen süreçte de çekilişimiz olacak. Onun için sizden ricam kanala abone olup bir de diğer arkadaşlarınızla beraber bunu paylaşmak. İsterseniz şimdi sizi daha fazla bekletmeden bakalım Vietnam serverında nasıl bir etkinlikler bekliyor bizi. Evet arkadaşlar, Vietnam serverından herkese merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi Vietnam serverında ise yeni gelecek ortağımızı biliyorsunuz, bir köpek balığı olacak. Onun yeni görünümleri var. Sizlere kısaca onları da göstereceğim birazdan. Onun haricinde ise M P kırk geliyor tekrardan. M bin on dört, efendime söyleyeyim Teknoscar gibi silahlar da gelecek. Zaten şimdi size daha detaylı bir şekilde göstereceğim video içerisinde. Şimdi ise isterseniz direkt yoldaşlara gidelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle yoldaşlar kısmına tıklayalım. Zaten en üst tarafta yeni gelecek olan ortağımızı biliyorsunuz. İsmi Yüzgeç. Evet, şöyle altı seviyede şöyle bir görünüm gelecek kendisine. Yine gayet şık ve güzel ama yeni gelecek görünümleri daha bir güzel olacak. Zaten ikinci ve üçüncü seviyedeki ifadelerini de görüyorsunuz. Şimdi ise isterseniz sizler daha fazla bekletmeden şu yeni görünümleri sizlere göstereyim. Gerçekten benim hoşuma gitti. Şimdi sizlere göstereceğim. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen şöyle etkinlik sayfasından ilk öncelikle böyle bir görünümümüz var. Hiç fena sayılmaz ama en üstte olan daha çok hoşuma gitti. Hatta size şöyle bir yakından da göstereyim net görmeniz için.
Ya bu tarz bir yükleme etkinliğine falan gelirse ben muhakkak alırım bu ortak görünümünü. Evet arkadaşlar, şimdi sizler daha fazla bekletmeden hemen şans otomatına girelim. Öncelikle M P kırk Cobra tekrardan gelecek. Zaten bende M P kırk Cobra var. Full vaziyette. Yine yakın bir zamanda Avrupa serverında da gelecek. Zaten görüyorsunuz kendisini. Onun haricindeki etkinlik eşyaları. Yine bunların hemen hemen birçoğu bende mevcut. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise bir de Mako mağazamız var. Şimdi isterseniz Mako mağazamıza geçelim. Gerçekten çok güzel bir etkinlik bana göre. Zaten bende bu giriş animasyonu vardı. Ben de yüksek ihtimal buradaki silahlardan A V M silahını seçerim. Çünkü biliyorsunuz benim hesapta her tür silahın ölüm anonsu var. Bir tek A V M iki yoktur. Yine de işte bu kırlangıç yine gayet güzel bir A V M deseni. Gelirse yine çıkarmaya çalışırım. Onun haricinde bonus ödüllere de bakalım isterseniz. Bonus ödüllerde bizleri neler karşılıyor? Bir adet paraşütümüz, loot sandığımız, çanta, yine bir paraşütümüz ve yoldaş. Son olarak da böyle bir beyzbol sopamız var. Daha bu bizim oyun içerisinde gelmemişti. O da yüksek ihtimal böyle bir etkinlikle de gelecek. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise Teknoscar ve M bin on dört böyle bir etkinliğe gelecek. Gerçekten etkinliğe bakınca çok güzel bir etkinlik. Ben bu etkinliğe temizinden beş bin elmas bile harcarım. Bizim serverda bu tarz bir etkinlikte gelirse. Zaten otelin yedi artı üç nihai dev. Tabii şu anki ismi Kusursuz Titan olarak geçiyor. Onun haricinde yine yedi artı üç M bin on dört gerçekten çok güzel. Ateş iki doldurma hızı bir. Şarjörden kısıyor. Onun haricinde şöyle bir ödül havuzuna bakalım. Ödül havuzunda da yine yedi artı üçümüz var. Yani buradan dört tane buradan dört tane parça çıkardın. Bir de ödül havuzundakini çıkartırsan gerçekten çok muazzam olur. Onun haricinde ise yine ödül havuzunun içerisindeki birçok silah kutusu yine ölüm anonsu silah kutularından bir tanesi. İnşallah bizim serverda en yakın zamanda gelir diyelim. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoyu da diğer arkadaşlarınıza gösterip onlar da bu çekilişe katılsın. Çünkü ilerleyen süreçlerde yine çekilişlerimiz olacak. Çünkü abone sayısı arttıkça çekilişteki elmas sayısı da yükselecek. Neyse arkadaşlar, lafın kısacası bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.